Evet, sizce bu araba ne? Hangi arabaya başladık? Yeni bir projeye başladık. Daha önce yaptığımız içimde ukde kalan dört iki olduğu için hani böyle yapamadığım şeyler. O zaman tabii daha farklı düşünüyordum. Şimdi çok daha farklı düşünüyorum. Evet, aracımız Ssangyong Korando Sports iki bin on yedi model dört çarpı dört. Kapatalım. Hep Musso Grand diye isim geliyor. Demek ki içimde Musso Grand varsa o da nasip olur inşallah. Daha önce biliyorsunuz bunun iki bin on üç modeli vardı bizde. dört iki otomatik, altı ileri olan. Bu beş ileri otomatik şanzıman. Şimdi biz bu aracı şöyle etrafında dolanalım mı? Yeni aldık. Biliyorsunuz Volvo'yu sattık. Volvo'yu sattıktan sonra gittik Bursa'ya. Aynı gün bunu aldık geldik. elli sekiz bin kilometrede aldık. Aracımız kazasız boyasız. Zaten bu aracın tanıtımını, yani test niteliğinde bu aracı da almak isteyenler olursa diye bir test videosu çektik. Onu da şuralardan bir yerden izlersiniz. Şimdi biz bu araca neler yapacağız? Bu video etap etap olacak. Yani ben şimdi burada konuşuyorum. Devamında işte sanayiye gittiğimde yapılan işlerle alakalı bir bölüm koyacağız vesaire. Birkaç gün, birkaç hafta neyse yapılan aşamalar böyle toparlanıp bir bölümde değil de belki iki, belki üç bölümde aşama aşama paylaşılacak ama mesela bu bölümü sadece araç başında anlatmayacağız. Aracımız bildiğiniz üzere standart Korando Sports. Gösterelim için isterseniz. Biz bu araca neler yapacağız? Şimdi aracımızda dışıyla alakalı içiyle, içini, içini çektim, içini söyleyeyim. İçine koltuklarını komple deri döşemeden tavanlarını vesaire siyah yapacağız. Yan deri, yan deri siyah yapacağız. Buralara tutamak barlar gelecek. Aynı o Kyron'da yaptığımız gibi. Çünkü aracımızı ciddi yükselteceğiz. İşte koltuk ısıtmamız yok. Koltuk ısıtma yapacağız. İşte Android cihaz koyacağız. Aracımız çok için hani görüş açımız zayıflayacak. Bu yüzden Allah muhafaza, yani arkaya çoluk çocuk olur, bir şey olur diye geri görüş kamerasının yanı sıra aracın önüne de panjuruna da bir kamera koyacağız. Onu da aracın içinden sürekli izleyeceğiz. Çünkü bu zamanlar, şu son zamanlarda çok fazla öyle şey gördüm. Korkmaya başladım. Allah muhafaza, atlıyorlar çocuklar aracın önüne. Yaptırırsanız, yani bence siz de yaptırın öyle şeyler. Yüksek aracınız varsa araç kayıt cihazı koyacağız vesaire vesaire. Şimdi dışıyla alakalı lastiklerden başlayalım. Bu arada araca dayanamadım ben. Her zamanki gibi böyle bir heyecanla aracı kupa yükseltme yaptık. beş tane. E, aracın normal yüksekliği bu değil. Bayağı basıktı. Aracımızın lastik ebatı, orijinal lastik ebatı iki yirmi beş yetmiş beş on altı. Buna Kyron'da kullandığımız iki seksen beş yetmiş beş on altı ebatını koymayı düşündük. Sonrasında dedik ki jantı biraz daha gösterişli yapalım. on yediye geçelim. Nasıl olur? Olabilir. seksen beş yetmiş on yediye geçtik. Ebat olarak ikisi de birbirinin aynısı. Yani sadece üç milim, üç milim on yedi olan jant daha düşük ama üç milim zaten gözle görülecek bir şey değil. Bu lastikle seçtiğimiz iki seksen beş yetmiş on yedi lastik arasında yerden itibaren on santim fark var. Bu yükseltme sonucunda muhtemelen tamponumuz kesilecek. Arka taraftan buradan kesilecek bir yer olursa muhtemelen içeriden olur. Buraya kaya kaydırıcı güzel bir basamak yapacağız. Tekeri koyduktan sonra bir tampon deneyeceğiz. Demir tampon. Yani şuralardan bir yerden tamponu keseceğiz. Altını komple. Buradan itibaren profil boru ve sac dönerek Toyota Tomako muydu? Yurt dışında olan versiyonu. Tam hatırlayamadım.
koyulan çok güzel demir tamponlar var. Eğer bizim aracımın da açtığımızda şasesinin, devrinin, trafesinin durumuna göre bir şey oldu oldu. Olursa zaten demir tampon olacak. Önü ve arkası. Olmazsa artık bu tampon üzerinden yürüyerek güzel bir şekilde kaput skopumuzu aldık. Çok agresif güzel bir skop aldık. Onun yanı sıra çok güzel bir mumvizör aldık tepeye. Çakarlı led olarak düşünün. Farlarımız her zamanki gibi. Semih abi ellerinden öper farlar. Zamanı geldiği zaman işte mercekti, gündüzdü vesaire bunlar vesaire her şey yapılacak komple. Kaya kaydırıcı basamak dedik, yükseltme dedik, kupayı yaptık. Lastikten zaten beş yükseliyor. Onun harici beş santimde yaylardan yükselteceğiz. Ön ve arka yayları değişeceğiz. Şu an yayları düşünüyoruz. Yaylarla yükseltebilirsek yükselteceğiz, yoksa maalesef getle. Yay daha güzel olur tabii ki de. Arka kısım. Şimdi burayla alakalı çok düşündüm. Yani normal dört ikilerdeki gibi standart kasa mı koysam yoksa böyle uzun mu kalsa? Çünkü burası o kadar, yani özür dileyerek söylüyorum, o kadar çirkin ki. Dikkat ediyorum diğerlerin hepsi şu buradan sonra böyle yükselerek yukarı çıkıyor. Bizim tampon neden böyle? Yani bu arabayı olduğundan daha basık gösteriyor. Zaten arabada yükseltme yoktu. beş santim yaptığımız halde bu şekilde. on santim daha yükselecek. Yükselince biraz kendine gelebilir ama zannetmiyorum. Yani hele şu plastik, buradan düz gelen sacın burada kabarıp plastikle devam etmesi. Sonra burada tekrar. Şuradaki uzaktan çeker misin bir? Bak şuradaki çizgiye bak. Çizginin bozukluğuna bak. Bu çizgi buradan böyle geliyor, düşerken yükseliyor, tekrar devam ediyor. Yani şu plastik bütün buradaki şeyi bozmuş, güzelliği bozmuş. Tabii adamlar mecbur kalmış. Bizim kasamız böyle düz giden bir kasa değil. Şu an düşünüyorum. En kötü ihtimalle böyle kalırsa şöyle bir şey yapacağım. Bu plastiği buradan alacağım. Ya çıkma bir çamurluk alacağız, keseceğiz, buraya koyacağız, kaynatacağız, çizgiyi bütünleyeceğiz. Biliyorsunuz bunun çizgisi normalde böyle değildir. Bu çizgi buraya kadar devam eder. Burada biter. Bu çizgi de böyle gelir. Burada biter. Yani bu iki çizgi aslında ayrıdır. Böyle birleşmez. Böyle bir şey yok. Ya bir çık alacağız. Solu sollu. Buraya koyacağız, keseceğiz, birleştireceğiz. Ya da sanayide böyle saç bükümcüler var ya. Buraya güzel bir saç yaptırıp bu formu yakalattıracağız. İkisinden biri, bilmiyorum, bakacağız. Bu gidecek. Bu gittikten sonra bunun üzerine güzel bir roll bar demiri. Sepetli roll bar demiri yapacağız. Tavan barları koyacağız. Tavana belki sepet koyabiliriz. Arka tamponu hemen buraya gösterelim. Bahsettiğim mesele bu. Bu normalde tampona bitişikti. Yükselttiğimiz zaman şaseden olduğun için, bu şasede olduğun için ayrı kaldı. Şimdi bu çeki demirini buradan alacağız. Çünkü aracı çok alçak gösteriyor. Buraya demir bir tampon koyacağız. Çeki demiri de demir tamponun tam içine koyacağız. Gizleyeceğiz. Daha güzel olacak. Evet. Şimdilik bunları söyleyelim. Videonun ilerleyen kısımlarında aşama aşama zaten yapılan işçiliği siz de göreceksiniz. İnşallah çok güzel bir araç çıkacak ortaya. Ben umutluyum ve severek yapacağım bir proje olacak bu. Samurai'nin yanında ne diyebilirim? <laughs> Samurai beni çok yordu.
Nefes aldıran bir proje.
Samurai beni çok yordu. <laughs> Samurai'nin yanında beni kendime getiren, nefes aldıran bir proje olacak. İzlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bölüm devam ediyor. İzlemeye devam edin.
Evet sevgili arkadaşlar, aracın işlemleri devam ediyor. Kupa yükseltme yapmıştık beş santim hatırlıyorsunuz. Maslak Oto Sanayi'de Ömer abiyle beraber yapmıştık Gültekin Oto'da. Bugün iki tellide bir sanayi sitesine geldik. Yani ilk defa çalışıyorum, bir tavsiye üzerine geldik. Farklı bir şeyle karşılaştım. Yani güzel bir şeyle karşılaştım. Göstereceğim birazdan size. Bugün yayların üzerine get koyarak aracı bir beş santim daha yükselteceğiz. beş santim kupadan atmıştık. Ve beş santim de bugün atacağız. Cuma günü de lastikler takılacak. Ondan sonra işte diğer işlemler yürüyecek. Şimdi sanayide alışık olduğumuz ortam hep şeydir. Erkekleri görürüz. Erkekler çalışır. Kadınlar genelde ya muhasebede olur. Bugün ben buraya gelince çok şaşırdım yani. Tavsiye üzerine aradığım bu dükkanda kadın çıktı. Dedim herhalde muhasebesine vesaire bir şeye bakıyor. Ama karşıma çıkan tablo bildiğin tulum, üst baş yağ içinde çalışan bir ablamız. Çok da iyi bir abla. İşi de biliyor. İşin garip yanı işi de biliyor. Dedim ki beş santim yükseltme yapacağız falan, yaparız. Sıkıntı değil diyor. Biz zaten sürekli yapıyoruz diyor. Evet. Abla gel konuşalım seninle. <laughs>
Onu yapma işte ben.
Yok yok bir şey olmaz. Ablacığım tanıt kendini. Heh, şöyle yapalım. Tanıt kendini. <laughs> Tamam tamam.
Ya beni uğraştırma ya.
Tamam tamam buraya yayınla. <laughs> Tamam sen o zaman görüntüler al. Yükseltme işlemi devam ederken siz de arkada izleyin. Vurayım mı? Devam edeyim mi vurmaya?
Yok canım, daha çekmedik. Çektik mi?
Kadınların bu işi yapması çok güzel bir şey değil mi? Ben bayıldım ya. Bizim patronu da söyleyeceğim. Onunla beraber çalışacağız böyle. Eller böyle yağ, yağ içinde. Arkada. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Abla on dört cırcır var mı? Bu ne ya? Tamam. Tamam. Yeter yeter. Yeter de bu açmıyor.
Tamam biniyoruz.
Durdur istersen. Bu kadar çekimi ne yapacaksın? İzleyeceğim hepsini tek tek. Arada bir nefes alalım. Şunu çek ya. Bunu bunu çeksin mi? Abi muhteşem bir şey. Bayıldım buna ya.
Çok güzel olmuş ya.
Çok güzel olmuş ha. Evet, biz bunu nasıl yaptık? <laughs> Biz yapmadık. <laughs> Biz yapmadık. Sahibi burada.
Yaptım dersin ya. Beraber yaptık.
<laughs> Yok canım, ne alakası var? Benim yapmadığım araba.
Evet, devam ediyoruz. Sabah sabah uykulu halde başladık tekrar. Şimdi lastiklerimizi ve jantlarımızı aldık. Ömer abimizin yanına geldik. Biliyorsunuz Ömer abi de kupa yükseltmeyi yapmıştık. Şimdi burada lastikleri, jantları ve araya yaptırdığımız spacer'ları takacağız. Jantları ve lastikleri burada takalım ve görelim nasıl duracak. Tabii kesmemiz gerekecek muhtemelen. Çünkü ebatı iki seksen beş yetmiş on yedi yaptık. Yani bayağı büyüttük ebatı. Ama araba zaten bayağı yükseldi. Orijinalinden şu anda on altı santim civarı bir yükseklik kazandı. Arkalarda sorun yaşayacağını düşünmüyorum da önlerde dönüşlerde muhtemelen kasacak. Biraz keseceğiz. Hadi bakalım, devam edelim. Arefe günü Ömer abiyle kupa yükseltmeyi yaptık. Arabayı komple beş santim yükselttik yerden.
Arabayı yükselttik, kupayı. Kupayı yükseltirken zaman
Ayırdık arabayı komple. Adam range'e ayırıyoruz, bu nedir dedi. iki saatte bitti iş. Teker dönüşlerde sürttüğü için Yunus abiyle beraber biraz tıraşlama yapacağız. Buradan da sürtüyor malum.
Evet. Bura alındı. Bura alındı. Evet, daha değmez zaten ya. Derse biraz daha keseriz ama şu anda teker dönüyor. Daha demin hiç dönmüyordu. Evet. Videoda çirkin çıkıyor. Garip bir şekilde ama gözde çok güzel duruyor. Şöyle bir ayarına da bakacak olursak. Tam ayarında ve dodiği koyduktan sonra çok az bir şey dışarıda olur. Tam kıvamında. Fazla değil. Evet. Sayın Özen Kaporta. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
<laughs> Eyvallah. Yemin ediyorum arabanın kaderi değişti. Şu an var ya, yani iki tane fotoğraf çekimi, bir orayı çekip bir burayı çekmek lazım.